Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle cipsler aldık. Şimdi denemeye başlayacağız. Bu arada arkadaşlar şöyle. Bundan üç tane vardı değil mi Erva?
Evet.
Yurt dışı abur cuburlar serisi devam etsin demiştiniz. Bu arada videonun amacını açıklıyorum. Yurt dışı serisi devam etsin. Biz de devam ettiriyoruz. üç tane var. Ortadakinden almadık. Neden arkadaşlar? Çünkü tavukluymuş.
Evet arkadaşlar.
Biz neremize yiyeceğiz tavuğu? Biz tavuk yiyemeyiz. Kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar elimizi böyle biz kana yaptık. En sevdiğim kuzenimin ismi, ismi aslında bu size kuzenimle video gelecek.
Hadi.
O zaman bunun neli olduğunu söyleyelim. Erva bırakmıyor. Bırak bir.
Açtım.
Dur. Bu cheddarlı. Şurada yazıyor.
Şurada.
Siz de almak isterseniz şu.
Ben de koklayabilir miyim? Çok güzel kokuyor. Peynir kokuyor.
Evet, cheddar kokuyor. Cheddar peynirli çünkü. Bu arada el şeklinde böyle böyle.
Aa.
Oy. Büyük kalın da. Kalın bu arada. Cheddarlı.
Güzel.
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 Bir de pizzalısı var burada.
Güzel.
Beğenmezsek diye su getirdik.
Hı hı.
Beğendim ama çok tuzlu geldi.
Bana çok güzel geldi. Benim puanım on.
Benimki de sekiz olsun hocam. Bundan da yiyelim. <coughs> Bu da pizza mania yazıyor. Pizzalı. İnşallah bunda da güzeldir.
Hı hı.
Patlatamıyorum da cipsler havaya uçar. Aa!
Bak, ben
Aa, açtım. Aa!
Aa,
Acılı. Bu arada bundan da acı bir tat aldım şu an. Bundan da yiyorum. Bu böyle. Bunu bir getir. Bir de bunu. Acılı bu, baharatlı. Şöyle.
Sizi istiyorum.
Sizin için yiyoruz. Aa, beğenmedim.
Ben güzel. Ben dört bundan. Dört çok güzel.
Beğeniyorsun, dört puan mı veriyorsun? Allah'tan beğenmişsin Erva.
Evet çok güzel. Şöyle.
Gerçekten tadı böyle gerçekten pizzalı. Ben pizza kraker yemiştim ama pizzalı cips hayatımda gerçekten yemedim. Erva bundan ye, bunu tadıyoruz şu an. Bu arada fark ettiyseniz ben daha puan vermedim.
Ben buna bir tane daha puan vermek istiyorum.
Kalın. Kalınlığı var. İnce değil. Bu arada arkadaşlar biz eski seyire gidiyoruz. Oradan da size video atacağız. Hmm. Bu pizzalı. Bu ise neli? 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 Tabii ki de e, cheddarlı.
Gözde.
Evet, cheddar daha güzelmiş ya. Keşke hep cheddar, cheddarlı olsa ama bunu da beğendim. Benim en son favorim söylüyorum. Onu beğenirsem her akşam bunu alıp yerim. Bunu mu sevdik, bunu mu yapacağız? Bakalım kim. Bu arada arkadaşlar bu videonun yorumlarını açık tutacağız. Bu videonun yorumlarını açık tutuyoruz. Siz bize yapamazsınız dediğiniz her şeyi yapma videosu çekiyoruz değil mi?
Noodle da yiyeceğiz.
Bu arada noodle yedik ki. Noodle videomuz var. Arkadaşlar. Ay ben bunu çok sevdim.
Ay ben de bunu.
Ben de bunu. O zaman şimdi oylamaya geçelim mi? O zaman bir, iki, üç, geç, geçiyoruz. Oylamaya geçelim. Arkadaşlar şimdi oylamamızı yapıyoruz.
Ya.
Erva hangisini beğendin? Şöyle. Bunu da göster şöyle tut.
Şöyle.
Hangisini beğendin? Erva şimdi oylama yapıyor.
Ee, ben tam bir bunu yedikçe bir kötüleştim ama
Cheddar'ı sevmedi galiba. Arkadaşlar e, cheddarlı şey, biri arıyordu.
seviyorum.
Cheddarlıyı sevmedin mi?
Yok. Yani ikisi de acı. İkisinde de aynı tat var.
Bu acı ama bu cheddarlı, bu bu peynirli, bu bu o cheddarlı, ay taktım kafayı, bu peynirli. Anne sen de dedi.
Bu çok güzel tadı. Şimdi arkadaşlar sütlü baklava deniyoruz. Ay sütlü diyorum, soğuk baklava nasıl? Ben bunu daha çok beğendim. Bunu yemezseniz oturup ben yerim. Biz Erva ile bunu beğendik galiba, değil mi?
Başladım.
Erva da yiyor. Ay bu dökülen bir şey. Nasıl tadı?
Bayağı güzel. Acılardan sonra tatlıyım.
Arkadaşlar son olarak bunu da puan veriyoruz. Bunun tadı nasıldı? Sonra videoyu hemen kapatıyoruz artık. Bu tadı nasıldı?
Buna dört puan.
Ben de buna yedi puan veriyorum. Ve videomuz bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoya videoda görüşürüz. Bay bay.